Merhaba sevgili doğa severler. Yeni bir tırmanış günüyle karşınızdayız. Nereye çıkacağız?
Bugün Büyük Yahni Tepesi'ne çıkacağız.
Evet, ismi tepe çünkü dağ değil. Neden tepe? Bulunduğumuz 1993 rakımlı Yahni geçidinden 2261 rakımlı bu görmüş olduğunuz tepeye çıkacağız. Çok yüksek değil, kolay bir tırmanış olacağını düşünüyorum.
Evet, ben de öyle düşünüyorum ama ben bir noktaya değinmek istiyorum. Şimdi Onur'u böyle kısa kollu bir gömlekle görüyorsunuz. İşte tepe yemyeşil. Bugün tarih olarak 21 Mayıs. Ama hava 8 derece.
Evet, hatta daha düşük bile olabilir.
Aynen, daha düşük bile olabilir ve ben donuyorum. Gerçekten çok üşüyorum şu anda. <laughs>
<laughs> Ya ben kısa kollu giydim çünkü biraz kilolu olduğum için tırmanışlarda terliyorum. Hani o yüzden kısa kollu giyiyorum.
Bir an önce hareket etmemiz lazım.
Evet. <laughs> Hadi hareket edelim.
Hadi gidelim.
Burnum da akmaya başladı.
<laughs> Aynen, benim de öyle. Çok soğuk.
Saatimiz de 10'u çeyrek geçiyor. Yürüyüşümüz başladı. Burası da kazılmış. Evet, bir şeyler alınmış. Toprak alınmış herhalde buradan. Ne gördün?
Köstebek toprağı. Ay çok güzel kazmış ya. Acaba bir gün köstebek görebilecek miyiz?
Vakit olursa bugün deneyelim.
Tamam, deneyelim.
Kör fare. Buraya gelmeden önce araştırma yaptığımda Google Earth görüntülerini incelemiştim. Uydu görüntülerine bakmıştım ve böyle tırtık tırtık takibatlar görmüştüm tepe boyunca. Sanki bir kale yapılmaya çalışılmış da yarım kalmış gibi veya mevzi yapılmış gibi. Merak etmiştim, yakınına geldik sonunda. Bakın duvar örülmüş ve tırtık tırtık gidiyor zigzaklar şeklinde. Hava görüntülerini de ekleyeceğim buraya.
Enteresan. Benim tahminim Kafkas cephesi zamanlarında buraya mevziler yapılmış. Tabii benim tahminim sadece bu. O derin bir araştırmam yok ama ben mevzilere benzettim. Bir tabya, küçük bir tabya gibi bir şey. Enteresan. Bilgisi olan varsa yorum bölümüne bekliyoruz tabii ki de. Yani enteresan gerçekten. Şimdi koca koca taşları bu şekilde dizip tahkim etmişler. Böyle bir alan oluşturmuşlar burada. Çözemedim ne olduğunu. Enteresan.
Az kaldı zirveye.
Bayağı güzel manzaralardan geçtik. Şimdi Kars'ın denizi yok, ne bileyim öyle ormanları falan pek yok ama böyle geniş düzlükleri var, gölleri var. Uçsuz bucaksız böyle manzaraları var. Çok güzel.
Evet, zirveye de çok az kaldı. Şurayı açtıktan sonra zirvedeyiz.
Hadi bakalım.
Bak.
Bayrak gözüktü. Yaşasın. Burada da şey var, hafif tahkimat gibi bir şeyler var. Zirveye geldik. Ben sadece sanıyordum ki bayrak var. Ama bayrağın yanında burada başka şeyler de varmış. Tabelalar falan da var, bakalım. Çok hoş ya, şu ufacık tepeye çıkmak bile çok güzel bir duygu ya. Buyurunuz efendim.
Geçiyorum.
Ağaçlandırma yapılmış.
Bu çukurlar da onun için mi acaba?
Olabilir.
Evet, bakalım tabelada ne yazıyor?
Şanlı bayrağımız. Aa! Karstak ailesi Hatıra Ormanı. Ne güzel ya. Karstak ne acaba? Bir şirket ismi falan mı acaba? Ne acaba Karstak?
Bilemedim ama
Evet. Buraya beton getirmişler ya. Yani çok hoşuma gidiyor böyle yüksek yerlere bayrak dikilmesi.
her şey açıklıyor bak. O aşağıdaki kalıntıları.
Ha, evet bak. Evet, Yahniler Muharebesi. Şimdi ben bunu bilmiyordum. Tarihini çok araştırmamıştım buranın. O tahkimatlar demek ki buna aitmiş. Ya.
Biz de şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Şehitlerimizi rahmetle anıyoruz, evet. Şimdi Harita Genel Komutanlığı'nın haritasında, resmi haritalarda 2261 olarak gösteriyor. Bakayım yanlış olmasın. Evet. 2261 olarak gösteriyor resmi haritalarda. Buraya 2254 yazmışlar. Şimdi ben o resmi haritayı da koyarım size. Topografik, orijinal harita Genel Komutanlığı'nın haritasını. Ben bilgileri oradan baktım. Bu arada bunlar ne? Ha domates, yumurta falan yemişler burada.
Domates
Ha dedim bunlar ne dedim.
gübre olarak da bırakmışlar.
Evet, ağacın dibine de atmışlar. Yarasını ağaca ne diyelim.
Evet. Yönleri yazmışlar.
Aa, çok güzel bir detay ya. Ne güzel düşünmüşler.
Aynen. Aynen, çok ince düşünülmüş.
Evet. O bayrağımız dalgalanıyor.
Aynen, çok güzel olmuş bu bayrak burada.
Bence de kesinlikle.
Sağlam. Hani sağlamlığı hoşuma gitti.
Kesinlikle yani böyle sağlam dikilmesi lazımdı.
Çok güzel yapmışlar ya gerçekten.
Demek ki işte burada muharebeler olmuş ya.
Bu arada o tahkimatlardan geçiyoruz. Uydudan gördüğüm, yakında da gördüğüm ve daha sonra da Harakani Hazretleri'nin bu tepede gerçekleştirmiş olduğu muharebelerin izlerini görüyoruz. Etkileyici ya. Bütün mevzilerin izleri olduğu gibi duruyor. Evet, hayvan otlatıyorlar. Nasıl bir manzarada bakın. Yemyeşil Kars düzlüklerinde. Yemyeşil alanlar. Burada ot toplayan vatandaşlar Kars'ın meşhur yenilebilir otlarını topluyorlar. Bu mevsimde köylüler için gayet güzel. Tabii bizim için de çok güzel. Herkes için güzel yani. Bahar <laughs> herkese güzel. Bu arada kuşumuz da burada. Ne böyle ya? Çok acayip bir şey değil mi? Aslan çekirge.
Çok tatlı ama.
Çizgi film çekirgesi ya.
<laughs> Gözleri çok güzel.
Böyle bir ölçüm noktası var. Poligon noktası. Genelde üstünde bir şeyler yazar. Mühendislik adı falan bir şeyler yazar ama hiçbir şey yazmıyor. Evet, Yahni Dağı'nın eteklerinde bir poligon noktası. Şimdi hem yorulduk hem de acıktık. Yani aslında yorgunluk çok yok. Açıkçası onu söyleyeyim de. Birazcık acıktık çünkü sabah kahvaltıyı çok erken yapmıştık. Böyle tahıllı, fasulyeli ton balıklarından tüketiyoruz. Güzel oluyor. Hem protein hem karbonhidrat.
Hem de doğada bir şeyler yemek insana böyle iyi geliyor. Yani sırf böyle burada keyif olsun diye yiyoruz.
Evet.
Çok güzeldi bugünkü rotamızda, değil mi?
Bence de. Hem böyle kolay, hem güzel, eğlenceli, doğayla iç içe. Hoşumuza gitti, güzel. O çöp poşetimiz mi?
Aha, evet.
Tuz almadık yanımıza. Kahvemizi aldık elimize. Oturduk manzaraya karşı. Hava da güzel. Saat kaç olmuş? 12:47. Biraz oyalana oyalana geldik. Ben çekim yaparken çok oyalanıyorum. Yok drone kaldır, yok kameraya koy, tripodu ayarla falan derken normalden çok uzun sürüyor.
Olsun.
Olsun.
Bir yere yetişmek gibi bir derdimiz yok ki.
Bu şeyde sıkıntı oluyor bir tek. Hani grupla yürüyüş yaptığımız zaman bunu yapamıyorum işte. Çünkü grubu oyalamış oluyorsun veya grup gidiyor, sen grubu kaçırıyorsun, olmuyor. Ama böyle ikimiz yürüdüğümüz zaman kafamıza göre istediğimiz kadar çekim yapıyoruz. Ne düşünüyorsun bu yürüyüşümüzle ilgili?
Ben çok keyif aldım. Yani böyle bir cumartesi günü birkaç saatine çıktık. Doğada zaman geçirdik. Nefes aldığımı hissediyorum ya. O haftanın yorgunluğunu atıyorsun.
Hı hı.
İyi geliyor. Geçen hafta da Susuz Vadisi'ndeydik. O da çok keyifliydi. Bir tek bugün ben çok üşüdüm ya.
Hı hı.
Yani dondum, hala üşüyorum şu anda.
Ya Zeynep evet üşüdü. Ben o kadar üşümedim mesela. Yani.
Hiç polara çıkarmadım bugün.
Hı hı.
Dün kar yağdı buralara yine. 21 Mayıs tarihindeyiz. Ne bahar yüzü görüyoruz ne yaz.
<laughs>
<laughs> Ne diyeyim? Dün kar yağdı, bugün hava 8 derece. Hani böyle bakıyorsunuz ya, ay ne güzel güneş, ışık, her yer yemyeşil. Değil, şu an hava 8 derece. Hani belki biraz daha ısınmıştır. Sabah 8 derece saat 10'da. Hani 10 derece olmuştur. Falan ısınmıştır dediğim bu.
Ya ama şu his çok güzel ya. Bakıyorsun her yer yemyeşil ya böyle.
Hı hı.
Çizgi film manzarası gibi ya. Bir de burada Üçler Tepesi diye bir tepe daha var. Belki haftaya da oraya gideriz. Planlarımız var. Ani'de bir yürüyüş yapmak istiyoruz. Şöyle bir orada özel yollar var. Şimdi çok anlatamam. Oralarda bir yürüyüş yapma niyetindeyiz. Umarım o olur. Ağrı Dağı'na çıkmayı çok istiyoruz. Bir de şey var. Kars merkezde de bir yürüyüş yapmak istiyorum. O tarihi yapılarını, Kars'ın şehir yapılarını, dokusunu sizlere göstermek istiyoruz. Yani kafamızda çok şey var. Burada sıkılmıyorsunuz Kars'ta. Ben sıkılmıyorum en azından. Her hafta sonu hadi şunu yapalım. Hadi hafta sonu gelsin de buraya gidelim. Hafta boyunca yaptığın planları uyguluyorsun hafta sonu. Güzel. Sıkılmıyorum yani.
Ben de hiç sıkılmıyorum. Yani ne hafta içi ne akşam. Ya hiçbir zaman sıkılmıyorum. Geldiğimden beri hani bir Onur'un olmadığı dönem biraz sıkıntılıydı tabii benim için, yalnız kaldığım için. Zaten köyde öğretmen olduğum için çok keyifli geçiyor. Yani köyü de çok seviyorum. Çocuklara zaten bayılıyorum, her birine tek tek böyle çok çok seviyorum hani onları. Okulu çok seviyorum. Okulda çok keyifli geçiyor günlerim. Onur yanımda. Birlikte Kars'tayız. Ya biz çok mutluyuz gerçekten. Hani İstanbul'dan geldiğimiz için buraya mutluyuz. İstiyorduk zaten gitmeyi.
Evet.
Bu şekilde bir vesile oldu. Daha iyi oldu böyle olması.
Ya gerçekten öyle. İstanbul'da ben biraz dertliydim. Neden dertliydim? Mesai çok yoğundu. Böyle haftanın 6 günü çalışıyorsun, bir gün izin yapabiliyorsun sadece. Ve o izinde de bir yere gidebiliyorsun. Gidemiyorsun yani. İstanbul'da nereye gideceksin? AVM'ye mi gideceksin? Artık arkeoloji müzesini su yolu yapmıştık ya. Kendimizi öyle yerlerde rahat hissediyorduk.
Poşetimiz uçtu. Ay, güzel, onu alayım dur.
Poşeti yakaladım.
Evet, ay nasıl esiyor görüyor musunuz?
Evet.
Yani anlatamam. Soğuktan burnum akıyor gerçekten diyorum. Hani böyle güneşmiş gibi görünüyor. Sıcakmış gibi duruyor ama değil. <laughs> Gerçekten değil yani.
<laughs> Bak bak patlamaya bak. Kocaman.
Aa, gördüm.
Hı hı. Onu da çekeyim.
Yani şu anda şu mikrofonu takmak için yakamın fermuarını indirmem gerekiyordu. Sanki buradan içeri kar giriyor gibi üşüyorum. Ay.
Baya büyük bir patlama ya.
Farklı farklı noktalarda tatbikat yapıyorlar aşkım.
Hı hı. Demek ki orada da tatbikat var veya başka bir şey mi bilmiyorum. <laughs> Güzel ama doğası çok vahşi. Bir bakıyorsun oradan kertenkele var. Yemyeşil bir kertenkele gördük. Ben değişik bir çekirge gördüm. Tombik, tıknaz böyle bir çekirge. Sıçramadı yani. Belki de çekirge değil de başka bir şeydi ama bayağı tombik bir şeydi. <laughs>
Onur bir yere yakalayıp ağzına atacak diye çok korktum. <laughs> Tombik diyor böyle sanki iştahlı. Etli butlu kertenkeleler. Tombik çekirgeler. <laughs> Vereyim mi sana daha kuru yemiş?
Kaju alayım.
Ah dur sana kaju vereceğim, bekle.
Sağ ol aşkım.
Ay hep fındıklarımı düşürdüm ha.
Kahve çok iyi geldi. Alalım o fındığı, nerede?
Burada.
Ver yiyeyim.
Aşkım bırak kuşmuş yesin ya. Bir hayvan yesin. Yani Kars o kadar yüksek ki çıkabileceğim başka daha yüksek bir yer yok. Böyle tepeye çıkabiliyorsun. 200 metre falan tırmanıyorsun sadece. Olabilecek en yüksek noktadayız zaten yani.
Yani.
Oy.
O zaman Kars'taki yürüyüşlerimiz, faaliyetlerimiz devam edecek. Ama sadece Kars'ta da değil. Fırsat bulduğumuz zaman Karya yolu veya başka rotalara da gideceğiz. Hayallerimizi gerçekleştirmek istiyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Her zaman Kars'ta kalmayacağız. Bir sonraki...
Ama uzun yıllar buradayız daha. Her zaman Kars'ta kalmayacağız diyorsun ama.
He, mikrofonu yaklaştır aşkım, bak çok uzak.
<laughs> Tamam, buradan alıyordur o.
Tamam. Yani evet, uzun yıllar buradayız ama yine tatillerde Ege'ye gideceğiz, Akdeniz'e gideceğiz. En azından öyle planlıyoruz. Maceralar bizi bekler. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyelim o zaman.
Mayıs ayında denize girenlere selam olsun buradan. <laughs> Tişört giyen insanlar. <laughs> Kapatıyorum.